Bitti artık her şey, durma git diyorsun. Arama, sorma diyorsun. Halimi bilmiyorsun. Bilseydim sana ben delice bağlanmazdım. Bilseydim ömrümü yolunda harcamazdım. Bilseydim hasretten her gece ağlamazdım. Bilseydim bir tanem, bilseydim, bilseydim sana ben delice bağlanmaz. Bilseydim ömrümü yolunda harcamazdım. Bilseydim hasretten her gece ağlamazdım. Bilseydim bir tanem, bilseydim. Bitti artık her şey, çek git diyorsun. Arama sorma diyorsun. Halimi görmüyorsun. Bilseydim sana ben delice bağlanmazdım. Bilseydim ömrümü yolunda harcamazdım. Bilseydim hasretten her gece ağlamazdım. Bilseydim bir tanem, bilseydim, bilseydim sana ben delice bağlanmazdım. Bilseydim ömrümü yolunda harcamazdım. Bilseydim hasretten her gece ağlamazdım. Bilseydim bir tanem, bilseydim. Ölüme yürümekmiş, üstüne titremekmiş. Aşk dediğin zavallı bir kapıyı duvara çarpıp çıkıncaya kadarmış. Buna koymaz deyip akşamları bir kilo rakıya dalsan da akşamları asıl bütün odaları boş gün görünce koyarmış.
Herkesle aynı vitamini kullanmak, herkesle aynı olmak.
Bilseydim sana ben delice bağlanmazdım. Bilseydim ömrümü yolunda harcamazdım. Bilseydim hasretten her gece ağlamaz. Bilseydim bir tanem, bilseydim, bilseydim sana ben delice bağlanmazdım. Bilseydim ömrümü yolunda harcamazdım. Bilseydim hasretten her gece ağlamazdım. Bilseydim bir tanem, bilseydim.